Evet, mega kutu açıyoruz. Bir elmas çıkarsa bir tane daha açabiliyoruz. yedi beş üç üç de yandı. Ne bu? Aa. Ben de Frank kostüm vardı ya. D J Frank çok iyi kostüm. Ama iki elmas geldi. Bu güzel. Güzel. Bir tane de oyuncu simgesi geldi. Ve ben bunlarla seksen elmasım var. Ve evet. İki tane daha mega kutu açacağım. Arkadaşlar mega kutu gelmiş, açmayalım mı? beş yazdı. Açalım açalım da böyle kötü şeylerle gelmeyelim. sekiz yazdı. Sakura Spike güzel be. Spike kostümü istiyorum, çok güzel. Bir daha yanıyor, bir daha yanıyor, bir daha yanıyor, bir daha yanıyor. Sprout! Oy! Oy oy oy! Sprout! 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 Oy! Sprout! Sprout! İşte bu. Mega kutu. Mega. İsmi gibi mega kutu. Oy, mega. <laughs> Şaka mı? Aa, bir dakika. <laughs> Açılıyor, açılıyor. Mega kutular benim için geldi. Mega kutular benim için geldi. İşte bu. Allah'ım mega kutular benim için geldi herhalde. Allah'ım mega kutular benim için geldi herhalde. Allah'ım mega kutular benim için geldi herhalde. Arkadaşlar lütfen abone like. Abone ve like. Sakura Spike'ın şerefine like. Sprout'un şerefine abone arkadaşlar. Lütfen bunları yapın.